Bu kim be? Kış günü tişört giymiş artist. Gonca? Vay be Gonca. Bana kızdığın şeyin aynısını yaparak mı bana ders veriyorsun? Ya da ders verme niyetinde bile değilsin. Gireyim ağzını burnunu kırayım. İlk yumruğu ben atayım hatta. İlk yumruğu atan kazanırmış öyle duymuştum. Ulan ya ıska geçersem ha? Vallahi haşet olurum. Hayır sokak serserilerine de benzemiyor ki. Adam biceps yapmış böyle itici herif. En iyisi Kerem'i arayayım ben.
Efendim Burak.
Alo bro. Hemen gelmen lazım abi, kavga var.
Ne diyorsun? Ne kavgası?
Kız meselesi oğlum işte ya. Harcatma kardeşini, gel beraber dövelim.
Lan ben de ciddi bir şey sandım. Ergen miyiz lan biz? Bırak kavgayı falan. Zaten benim derdim var burada. Kapatıyorum.
Kapat. Ya ah be Kerem ya. Ah be Kerem oğlum. İki eli kanda olsa gelir mahalle çocuğu. Alo. Alo Erkut. Hemen gelmen lazım abi, kavga var.
Ne kavgası oğlum? Senin ne gibi bir kavgan olabilir?
Ya nasıl ne gibi bir kavgam olabilir abi? Kız meselesi, kop gel çabuk.
Ya Volkancığım, sen şimdi normalde bara, diskoya, eğlenceye giderken hiç kopkeler kutluyor musun? Demiyorsun. Ha. Şimdi oraya kimlerle gidiyorsan kavgaya da onları çağıracaksın. Bu işin raconu budur abicim. Allah Allah. Deli baş mıyız lan biz her çağrılan kavgaya dalalım? Hadi Volkan, hadi kardeşim ya. Benim işim gücüm var. Oyalama beni. Hadi. Güzel bir kahve yapayım da içsin. İki gözümün çiçeği.
Ben hiç girmeyeyim içeri. Şey yaparız. Olmadı deriz artık. Gonca yapamıyoruz işte falan deriz. Ne yapayım yani şimdi? Ne demek lan? Gireyim üstüme başımı yırtayım ağzını burnunu kırayım orada.
Nerede o? Ha? Nerede o?
Kim?
İçeri girdiniz gördüm nerede?
Kim? Volkan kim?
Ne gördüm. Girdiniz içeri işte beraber girdiniz.
Ne oluyor Gonca? Ne bu gürültü?
Lan nasıl ya? Ne çabuk yaptı lan. Ulan ben kapıda o kadar bekledim mi? Allah benim belamı versin ya. Şu hale bak Allah kahretmesin ya.
Volkan saçmalama.
Saçmalarım. Saçmalarım hatta gençliğimi yakarım. Yanlış girdiniz be bana. Ulan var ya. Ya yazıklar olsun sana be Gonca. Yazıklar olsun be sana.
Gonca kim bu deli?
Deliyim ulan. Deliyim. Ben bu kızın delisiyim. Asıl sen kimsin lan? Ha?
Kuzeniyim.
Bak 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 havalara bak. Ulan kral olsan ne yazar? Kuzeniymiş. Hareketlere bak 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 bak. Kuzeni mi? Nasıl yani? Ad olarak mı kuzen peki? Adın mı kuzen? Soyadın ne?
Mahmut amcamın oğlu olan kuzen. Yani yakın akraba olan kuzen Volkan.
Ha, yani akraba kuzeni gibi. Ya ben zaten sizi çok benzetmiştim. Bayağı böyle... <laughs> Bu da kapıya takıldı girerken şey oldu. Kardeşim nasıl? Güzel yıkandın mı bari? Böyle arkaya doğru kesenirken biraz...
Volkan saçmalıyor musun acaba biraz?
Evet saçmalıyorum. Ben şey için gelmiştim. Taksiyle gitme diye. Seni alayım şirkete gideceksen diye şey yapmıştım.
Ha, o yüzden geldin sen.
Evet. Gel biraz. Başımızın üstünde yerin var. Hep gel. Yine gel. Ben gideyim o zaman.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?